Arkadaşlar merhaba, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber ne alacağım? Yıldız puanıma bakın. Alacağım şeye bakın. Ben bu beyaz mega boyu çok seviyorum. Baksanıza ya. Şuna baksanıza. Şu cool'luğa baksanıza. Alacağım. Bu videoda alacağım. 9960 tane şey var. Yani boyu 15 rütbe yaptığımızdan alabiliyoruz. Bu videoda boyu 15 rütbe yapacağım. Artı beyaz mega bo kostümünü alacağım. Bence bayağı iyi olacak. Çünkü arkadaşlar bu şöyle bir kostüm neredeyse. Hiç kimse de kostüm yok. Akıncı bo var sadece kişilerde. Atıyorum mesela o öldüm bile. Öldüm öldüm, tam sakin. Akıncı bo var sadece kişilerde. Onu taş harcıyorlar zaten. O da kolay. Atıyorum mega bo yok. Mega bo yok. Sonra oha oğlum, bunu herkes bana saldırıyor ya. Bir amacımız var, onu yapacağız, yaptırmıyoruz ha. Darladınız siz de. Oğlum sakin. Bu baleyim bende. Lan yeter, bırak beni, sal beni, sal beni. Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, gel. Hayır Piper. Ya ay sinir oldum. Gittim onu öldürdüm, sonra saldırdı. En azından bir kupa geldi, kupa gitmedi. Hadi bakalım, bu videoda beyaz mega boyu alacağım. Bence bayağı iyi. Çünkü onu ben bayağı almak istiyorum yani. Bu arada şu an öldüm. O yüzden de uzaklaşıyorum. Aa o gitti. Niye o gitti? Sen Edgar'sın lan, kaçıp oynama. Tamam peki, onu da öldürdük. Bu arada emoji yerini ben niye sağ üstte koydum? Onu da söyleyeyim niye? Çünkü böyle önceki yerinde olunca, yani herkesin koyduğu yerde olunca sevmiyorum yani, çok kötü bir yere geliyor. Burada nasıl altıncı oldum yine ya? Etkinlik değiştiriyorum. Orada olmasını istemiyorum. Ben de sağ üstte koydum emoji yerini. Şimdi her neyse etkinlik değiştirelim bakalım hepsini. Bence bu en güzel oynanacak savaş topu. Hadi bakalım. Savaş topunda oynayacağım. Bu videodayken yapmayı çok istiyorum. Bu oyunu. O benim. Hadi bakayım adama.
Vuruyor vuruyor. İleriye vursana. Bu Brock manyak mı? Lan sakin oha ya. Dynamike rastgele 3 tane şey attı. Attı 3 tane şey de bana geldi. Benim lan o. Bırak lan. Bırakacaksın oğlum. Gel lan buraya adam. What? Çak. Bak vay, vay terbiyesiz ya. Ne güzel gol atacaktım ya. Kurtardılar. Hadi. De hadi de. İşte bu. Tamamen bu maçı kazandık çünkü ilk gol attık ve sadece bir dakika kaldı. Bir dakikada iki gol atamazlar. O yüzden de kazandık. Gördüğünüz gibi. Tamam şimdi birkaç maç daha kazanacağız. Aa, o mantıksızma bak ya. Barley buraya gelsin öldürürüm. İlk gelen ölür challenge. Top bende hadi. Savunun beni. Savunun beni. Aga be. Hadi. Tahmin atamayacağız ama inşallah atarız. Aga be tamam. Allah lan. Oha yok. Az önce top Barley'de değil miydi? Her neyse. Naza manyak. Yaptı harekete bak. Hayır, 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 hayır. Böyle dedik. Hop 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 hop.
Bu maçı kaybetmeyelim ya. Bu maç önemli. Oğlum ya. Ha tamam iyi. Hadi. De de tık tık da. Da tık da tık tık da da tık tık da tık tık da. Oo, adamlar biri gol attı. 25 saniye süre kaldı. Kaybettik orada. Yoksa hayır hayır Edgar dur. Edgar dur. Edgar. Hadi. Ya o sırada keşke ultim olsaydı ya. Gol atacaktım ya. Onlar atamadı, ben atacak. Attık işte bu. Şansa bak. Hadi hadi hadi. Hadi. Burada internet niye bu kadar çok kötü kasıyor? Bakın basın gidin. Bırakın lan. Bak benim şey korkma. Attırın siz değil tamam. Bir iş bitsin. Oh! Şansa bak tuttum. Aga be. Bu gelmedi. Yıldız oyuncu da olamadım. O zaman ben 15 rütbe yapınca videoyu başlatacağım ve beyaz mega boy olacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi son maçımıza ne ya? Son maçımıza giriyoruz. Bu maçı kazanırsak eğer boy 15 yapıyoruz. 10.000 tane enerjimiz oluyor ve artık beyaz mega boyu alıyoruz. İlk önce yüklerle başlayacağım. Bayağı yük toplamam lazım garanti almak için. Ama tabii bir tane yükle saldırıyor. Hop şöyle. Tamam şimdi diğer yüke gidiyorum. Bence 7 yük yeter. Ama bana yetmez.
Bu arada ben niye manyak gibi 8 bite dalıyorum, oradan Necdet saldırıyor. Allah değdiremez diye düşündüm, değdirdi. Her neyse. Allah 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 Allah. Nasıl oldu ya? İnternet kasıyordu ya. O zaman bir kere daha oynayıp kazanıyoruz lan, var mı lan? O zaman bekleyin, ben kazanma sahnemde videoyu bir daha başlatacağım. Arkadaşlar 15 rütbe yaptım. 200 tane şeyimi de aldım. 10.000 tane jetonum oluyor şu an. Evet bakalım. Ve evet 10.000 tane jetonum var. Hemen dükkana geliyorum arkadaşlar. Yıldız dükkanı diyorum. Beyaz diyorum. Beyaz Mega Bo diyorum. Arkadaşlar hadi bakalım. Aldık. Ve beyaz Mega Bo geliyor. Evet arkadaşlar, beyaz Megabo'muz burada. Şimdi biz bir beyaz Mega Bo ile bir maç yapmaz mıyız be? Hoppala. Sesi güzel. Kendisi güzel. Şuna bakar mısınız? Tamam. Hadi bakalım şimdi tek hesaplaşmada bir tur oynayalım. Bu beyaz Mega Bo nasıl bir şeymiş test edelim. Sesi de çok güzel bu arada. Oo, vuruşları da çok güzel. Bir dakika. Vuruşlarına bakın. Bir dakika, vuruşlarına bakın. Göstereceğim de. Tamam. Arkadaşlar bence vuruş da çok güzel. Her şey çok güzel. Karakterin. Bu arada burada bir tane tik var. Ha yok. Değilmiş. Az önce bu arada çok saçma şeyler oldu. Oo, ultisi de çok güzel, böyle dönüyor. Giderken dönüyor. Hayır kasma şu an, kasma şu an, kasma bak. Şu an kasma. Öl hadi. Öl hadi. Gel buraya. Seni ben öldürdüm. Gel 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 sen gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi bir birinci olalım mı biz?
Birinci olalım mı arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, videoyu yine başlattım. Nita'yla kapışıyoruz. 2'ye 2-2 diyecektim. Hadi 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 hadi, hayır. Tamam, her neyse, aksesuar bastı. O şekilde beni yendi. Ama arkadaşlar, beyaz megabomuz uğurlu olsun. Güzel olsun. Görüyorsunuz şu güzel kostümü. Tamam peki her neyse, bir tane büyük kutumuz varmış, onu açalım, zaten gereksiz. Bir şey çıksa da çok güzel olurdu ya. Ama çıkmadı işte. Tamam her neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Zaten amacım da beyaz mega boyu almaktı. Tamam her neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay. Yanlışlıkla videoyu durdurdum.